Ben Fero. Yeah, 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 yeah. Yeah. Bingo. Hadi delirin yo bu tamam bingo Bir sabah billboard Ben Fero King Kong Kimbo gibi deliyim ho Boş ver dildo Var baba fingo Delirin yo Bu da bingo Hadi billboard Ben Fero King Kong deliyim Boy ismimi bil ho Sam Bildo Var baba Fingo Amacımız değil babu şiddiyet Falan hani şimdiye kadar Kim diye tamam indi bin diye Devam tabi yetmiyor para kim, kim, kim diye kadar bakış açınız dar Biraz eğlenin ulan bana değmeyin Ulan ben, ben de neyleyim ve de göz yaşı zulan derdim çok diye mikrofonda ağlamam bulan tamam mılan yolladım.